İki kültür arasındaki farklar ile ilgili düşünceniz nedir?
Yani geçmişle bugün arasında mı?
Evet.
Bundan ne kadar mesela kaç yıl öncesine gitmemiz gerekiyor bunu değerlendirirken? Bir yirmi yıl öncesi,
Mesela yirmi yıl öncesindeki kıyafet tarzıyla.
yirmi yıl önceki kıyafet tarzı bundan daha klasik ve demode modeller bence tercih ediliyordu. Ve eskiler giyinirken bu kadar renkli veya parlak giyimler tercih edilmiyordu. Kıyafetlerde e, bence gözle görülür bir değişim ortada. Yani ben bunu rahatlıkla söyleyebilirim kendi adıma en azından. Renklerde bir değişim var, kıyafet stillerinde bir değişim var. Önceden mesela eskiler, yani bizim büyüklerimiz mesela zamanında giyinirlerken daha klasik kıyafetler, özellikle mesela yaşlılar daha çok kumaş pantolonlar, süveterler ve gömlekler tercih edilirken e, benden biraz daha büyük olan kesim yavaş yavaş kazak, sivit ve kotlara bir dönüş sağlamışken şimdi çok daha salaş bir giyim durumu bence söz konusu yani geçmişle günümüz arasında.
Evet. Sizce yeni kıyafet giyim tarzları nasıl etkiledi kültürümüzü?
Ya bence e, kültür sonuçta birçok dinamikten oluşan bir faktör ve ben bunun kıyafetinde bir unsuru olduğunu düşünüyorum. Sonuçta kültür, dil, kılık kıyafet, işte insanların birbiriyle olan ilişkileri, yeme içme alışkanlıkları, bunların tamamı bir aslında bir kültürün unsuru olarak ben değerlendiriyorum bunu. E şimdi baktığımızda da bunu değerlendirdiğimizde e, kılık kıyafet de kültürün bazı noktalarda değişmesine bence neden olabilir diye tahmin ediyorum. Nasıl etkilemiştir veya nasıl değiştirmiştir? Bunun için bence bir en az bir yirmi sene daha ileriye gittiğimizde bu yılları yirmi sene sonra, on sene sonra değerlendirmek bence daha mantıklı olur. Ama e, toplumdaki gençlerin bakış açıları, davranış biçimleri veya hani daha rahat ve özgür olmaları kıyafetlerine yansıyor diyebilirim genel olarak.
Yeterli cevap. Teşekkür ederim.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.